Gel.
Müsait misiniz?
Gel Seher, gel. O zarf da ne öyle?
Bu Meral'in burs parası. Sizden rica etsem okula götürür müsünüz? Şimdi benim gitmem uygun olmaz. Hem Meral'in beni bilmesini istemiyorum.
Nereden buldun sen bu kadar parayı?
Bizim köyde tarlalarımız vardı. Ben akrabaları aradım satışı için. Onlar da sağ olsunlar payıma düşeni göndermişler.
Bu kadar parayı koleje vereceğine git bir ev tut da kızını yanına al. Rahat etsin çocuk. Ne zamana kadar saklayacaksın?
Olmaz Neriman Hanım. Kızın dersleri kötü. Şimdi annesi olduğunu söylersem iyicene bocalayacak. Ben söyleyip düzenini bozmak istemiyorum. Meral kendini kurtarana kadar ben elimden gelen her şeyi yapacağım. Yeter ki o sadece okusun. Ayakları yere sağlam bassın.
İyi tamam. Hadi sen çık, ben hallederim.
Teşekkür ederim.
Ev gibi.